Değerli arkadaşlar merhaba. Bugün Sinamics V yirmi motor sürücüsüyle hızlı devreye alma işleminden bahsedeceğim. Bunun için bir buçuk K V altı amper değerinde bir asenkron motor kullanıyorum. Ee, sürücüme, invertörüme enerji verdim. Gördüğünüz gibi sarı ışık yanıyor şu anda. E, motorum, sürücüm hazır e, durumda. Ve bir sonraki eğitim videosunda anlatacağım kontrol makrolarını ilgilendiren dijital input output bağlantılarını da e, bu şekilde gerçekleştirdim. Buton ve anahtarlar e, kullanacağım. E, yine analog hız ayarı yapabilmem için e, buraya da bağlantı terminalime analog girişine e, on K'lık bir potansiyometre bağladım. Bağlantı terminalleriyle alakalı işlemleri bir sonraki eğitim videolarında anlatacağım ama öncelikli olarak yapmam, yapmamız gereken şey hızlı devreye alma işlemini e, anlatmak. E, motor motor bağlantılarımı gerçekleştirdim. E, şu anda sistemin sağlıklı olup olmadığını, motorun çalışıp çalışmadığını, dönüp dönmediğini tabii bir sürücüde motorun etiket değerlerini girmeden anlayamazsınız. Ama Sinamics V yirmide şöyle bir şey yapabiliyorum. E, <clears throat> şuradaki M ve OK e, tuşlarını şöyle uzun basarak arkadaşlar, ben şöyle tekrar basayım. Uzun basarak display'de el modu çıkıyor. Şu anda ben motorumu manuel olarak döndürebiliyorum. Şöyle yapalım. Start'a basalım. Gördüğünüz gibi motorum şu anda dokuz hertzlik bir frekansta dönüyor. Bağlantı terminallerinin kullanımı oldukça kolay. Bunları ayrıca anlatmayacağım arkadaşlar. Zaten uygulama yaparken görüyorsunuz. dokuz hertz'te dönen motorun şöyle frekansını yukarı tuşa basarak arttırıyorum. Aşağı tuştan da motorumun frekansını azaltıp hızını azaltıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tabi bunu manuel modda yapabiliyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir etiket değeri girmedim. Ee, girmeden de manuel modda motorunuzu döndürebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, stop tuşuna basıyorum ve motorumu durduruyorum. Daha sonra M ve OK tuşuna tekrar uzun basarak tekrar basayım. Motorumu manuel moddan çıkartıyorum arkadaşlar. Şimdi hızlı devreye alma işlemine e, geçelim. E, M tuşuna basıyorum. Şu anda parametre sıfır sıfır üç. Parametre sıfır sıfır üç arkadaşlar sizin e, parametrelerinize ulaşım seviyesiyle alakalı e, bir parametre. E, parametreleri sakın ezberlemeyin. Birçok parametresi var. E, dediğim gibi. E, bu parametreleri e, user manual'den, yani Sinamics V yirminin kullanma kılavuzundan e, öğrenebiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden parametre sakın ha ezberlemeyin.
Parametre üçe giriyorsunuz. Extended modunu alıyorum. ikiye alıyorum. Yani bütün parametreleri görebilme ve işleyebilme modunu alıyorum arkadaşlar. OK diyorum. Daha sonra yukarı tuşa basıyorum. Parametre ona geliyorum. OK dedim. Bakın OK diyerek parametrenin içine girebiliyorsunuz. Bunu otuz yapıyorum. Daha sonra parametre dokuz yüz yetmişe geliyorum. OK dedim. bir dedim ve Factory Settings işlemini gerçekleştirdim. Yani bir önceki işlemlerden kalan değerleri sıfırladım. Bunu mutlaka e, makrolar arasında geçiş yaparken yapıyorsunuz arkadaşlar. İşte sıfır makrosunu seçecekseniz ki bunları anlatacağım. E, veya sıfır makrosundan iki makrosuna geçerken e, sürücüye enerji verir vermez e, bir önceki proseslerden kalan e, işlemleri resetleyebilmeniz için bunu yapmanızda fayda var. OK diyorum. Parametre üç yüz dört. Parametre üç yüz dört benim motorumun OK dedim, içine girdim. Gerilimi arkadaşlar. Motorum iki yüz otuz voltta yıldızda çalışacak. OK dedim. Parametre üç yüz beş. altı amper. Yani motorumun etiket değerindeki amperajı buraya zaten daha önceden girmiştim. OK dedim. Parametre üç yüz yedi. bir buçuk K W. Yani motorumun gücü. Parametre üç yüz sekiz sıfır nokta seksen iki ki benim şu anda etiket değerimde sıfır nokta seksen iki yazmıyor. sıfır nokta yetmiş yedi yazıyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi aşağı yukarı tuşlarla değer, değeri arttırıp azaltabiliyorum. Oldukça basit bir arayüzü var demiştim. Buradan sıfır nokta yetmiş yedi diyorum. OK dedim. Parametre üç yüz ona geldim. Motorumun etiket değerindeki frekans değeri elli hertz. Parametre üç yüz on birde bin dört yüz yirmi beş, yani benim, e, arkadaşlar nominal hızım. Yani bu etiket değerindeki devir sayısı. Bunu da bin dört yüz ona getirdim. Yani etiket değerine getirdim. OK dedim. Şimdi şuradan kontrol makrosu seçeceğim. C N sıfır sıfır benim Factory Settings'teki kontrol makrom. O yüzden, e, buna OK dedim. Zaten seçtiğiniz kontrol makrolarında arkadaşlar şuradaki, e, kısa çizgi var. Tire işareti var. Kontrol makrosunu seçerseniz şuradaki tire işareti çıkıyor. Şu anda ben kontrol sıfır sıfır makrosundayım. M'e tekrar basıyorum. Bunları da anlatacağım. Bu da benim A P modum, yani uygulama modlarım. E, beş altı tane uygulama modu var, e, Sinamics V yirminin. Bunları da anlatacağım arkadaşlar. A P sıfır sıfırda da, e, Control Settings'teki uygulama makrosu yok işlemini gerçekleştiriyor. Tekrar M'e basıyorum ve, e, Kontrol sıfır sıfırı ve A P sıfır sıfırı seçiyorum. Şimdi bin seksen, parametre bin seksende benim motorumun minimum frekansı var. Yani benim motorum minimum kaç frekansta dönecek? Ben buna şöyle, e, on üç hertz'te minimum frekansımı belirliyorum.
OK dedim. Parametre bin seksen iki maksimum frekans. Maksimum frekans elli hertz. Parametre bin yüz yirmi arkadaşlar. Parametre bin yüz yirmi motorun nominal hızına ulaşma süresi. Etiket değerindeki hızına ulaşma süresi. OK diyorum. Ee, bu da beş saniye olsun diyorum. Bu değerleri farazi veriyorum örnek olsun diye. Bunu beş saniyeye ayarlayacağım. Evet, bu beş saniye. Parametre bin yüz yirmi bir de arkadaşlar e, motorumun e, sıfır hertz'e yani minimum hertz'ine düşme süresi, e, durma süresi diyelim. Bu da on saniye, yani düşme süresiyle yükselme süresi farklı olsun görebilmeniz için. Buna da on saniye dedim. Artık yapmam gereken şey, e, başka parametrelerle şu anda ilgilenmiyorum. Sadece hızlı devreye alma işleminden bahsettiğim için bu parametrelerde dolaştım. E, şu, şuradan start'a basıyorum ve benim motorum şöyle M tuşuna uzun basarak şu anda motorumun gördüğünüz gibi minimum on üç hertz'te döndüğünü görüyorum. Şuradan motorumun frekansını arttırıyorum. Gördüğünüz gibi motorum maksimum elli hertz'te dönüyor. Azaltıyorum. Şimdi buraya dikkat edelim. Bakın azaltıyorum. sıfır hertz'e getiriyorum ama motorum hala gördüğünüz gibi on üç hertz'te dönmeye devam ediyor. İşte bu şekilde minimum e, frekansı işlemini görüyorsunuz. E, on üç hertz girdiğim için motorum şu anda minimum on üç hertz'te dönüyor. Şimdi tekrar buradan arttırıyorum arkadaşlar. Motorum maksimum frekansa dönmeye devam ederken stop tuşuna basıyorum. Motorum on saniyede, yani parametre bin yüz yirmi birde belirtmiş olduğum, e, süre zarfında duruyor. Şimdi buradan tekrar start'a bastım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on saniyeden farklı olarak beş saniyede motorum elli hertz'e ulaştı. Böylece parametre yüz, parametre bin yüz ve parametre bin yüz yirmi bir arasındaki farkları görüyorsunuz. Tekrar stop'a bastığımda motorum yine on saniyede sıfır hertz'e ulaşıyor. Yani duruyor arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi az önceki maksimum frekansa ulaşmadı. Stop'a bastığım için sıfır hertz'e düştü. Yani motor durdu. Ama e, ben motorumu çalıştırırken aşağı yukarı tuşlarla e, parametre bin seksen ile bin seksen ikinin e, olayı bu arkadaşlar. Aşağı yukarı tuşlarla en fazla minimum frekans değerine kadar e, getirebiliyorum. Yani parametre bin seksendeki değere kadar getiriyorum. E, gördüğünüz gibi parametre bin seksen, seksen iki, e, bin yüz, bin yüz yirmi ve bin yüz yirmi bir parametreleri, e, temel olarak bu dört parametre önemli. E, bu şekilde işletmiş olduk arkadaşlar. Hızlı devreye alma işlemiyle. Bir sonraki eğitim videolarında da e, kontrol makrolarından bahsedeceğim. E, görüşmek üzere.